Hey merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? Bu arada hepiniz iyisiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce hemen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abi diyeceksiniz kostümün niye farklı, ne oldu, yeşil kostümüne ne oldu dersiniz arkadaşlar. Yakında Yüzük Craft diye bir seriye başlıyoruz. O serinin de buradan habercisi olun arkadaşlar. Görmeyen arkadaşlar e, videomuz, eski videolarımıza giderek iki dakikalık bir trailer videosu paylaştık arkadaşlar. Yüzük Craft diye bir seri geliyor ve orada Vitreus karakterini tanımış olacaksınız arkadaşlar. Ya yakında da, yani yarın diye düşünüyoruz arkadaşlar. Yarın da e, Yüzük Craft'ın ilk bölümü gelmiş olur. E, takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada videoya geçmeden önce de siz de abone olup like atın arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün sadece ve sadece bakın arkadaşlar, Game Mode sıfıra geçiyorum, tamam mı? Game Mode sıfıra geçiyorum. Sadece ve sadece meşalelerle dolu bir envanterim olacak. Yani şunları da alıyorum arkadaşlar. Hepsini alıyorum. Ve sadece dümdüz kazıyorum arkadaşlar. Dümdüz madeni kazıyorum arkadaşlar. Ve bakalım kaç tane elmas çıkıyor arkadaşlar. Kaç tane elmas çıkacağını şimdi siz de yorumlara yazın. Abi yüz tane çıkar. Abi elli tane çıkar. on dakika boyunca kazacağız arkadaşlar. Hiç sıkılmadan ve bakalım kaç tane elmas çıkacak. Yorumları siz de yazmaya başlayın arkadaşlar. Ben başladım arkadaşlar. Bakın kazma hızımız da bu arkadaşlar. Sadece ve sadece elmas toplayacağız. Bakalım ne olacak. Meşaleleri de geldikçe koyacağız ekrana. Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Optifine bozuk, ben anlamadım arkadaşlar. Bakın şimdi gidiyoruz böyle. on dakika boyunca önümüze sadece, yani bu arada o kuralı da, pardon şöyle yapacağım. O kuralı da söyleyelim arkadaşlar. El, önümüze sadece lav çıktığında yönümüzü değiştireceğiz. O kuralımız da olsun arkadaşlar. Bu gittikçe değiştiririz bu kuralları. Ee, bakalım ne olacak. Siz de videoya geçmeden önce hemen like atın arkadaşlar. Açın cipslerinizi, bislerinizi, kolanızı hemen koyun, koyun hemen önümüze koyun. Başladık abi, gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Git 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 git, kır kır, şu an bir tane bile çıkmadı önümüze. Ve bu arada hani yerin bayağı yakınındayız. Aha işte önümüze tam dediğim gibi e, lav çıktı. Lavı da şöyle kesebiliriz şu anlık. E, şöyle taşı koyduk mu, kestik mi, kestik. Şuradan mı geliyor lav? Lan şöyle kes abi işte. Hadi abicim, kırıl abicim. Arkadaşlar lav çıktı önümüze. Hemen devam ediyoruz. Allah lan, aşağısı tuzakmış. Aşağısı tuzakmış arkadaşlar. Şöyle devam edelim. Heh. Devam et. Şöyleydi. Şuradan devam ediyoruz arkadaşlar. Allah, ölecek miyim lan yoksa? Lan ölmeyeyim. Allah. Öldüm arkadaşlar. Yeniden doğ. Aldım her şeyimi aldım arkadaşlar. Allah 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 Allah. Lan kız kır kır kır. Gördünüz mü arkadaşlar? Daha başlamadan bütün envanterimizi kaybettik. Yani siz bu oyunun ne kadar zor olduğunu şimdiden anlayın. Şöyle devam edelim. Ee, hadi bakalım. Kır kır kır, bizim eşyalarımızı da alalım bir yandan. Gidiyoruz, hadi bakalım. Bakalım ne kadar gidecek böyle. Bir tane elmas çıkartamıyormuşuz bir de. Sıfır yazanlar kazanırmış bile. Bakalım arkadaşlar, gidiyoruz. Kır kır oğlum, kır oğlum, kır oğlum. Normal bir madenci olsaydınız arkadaşlar, şu an dümdüz gittiğinizde sadece önünüze en değerli olarak demir çıkmış oluyordu. Oo, demirden bayağı çıktı. Demir ticaretine başlamamız lazım şu an arkadaşlar. Hemen devam et abi bakalım.
Oy oy oy, kırıyoruz, kır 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 kır. Kır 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 kır. Toprak geldi önümüze. Bu toprak bizim işimizi zorlaştırıyor arkadaşlar. Yani eğer sıfır maden bulursunuz diyen arkadaşlar varsa bunlar için biraz zaman kazandı. Ee, onlar şu an seviniyordur. Çünkü toprak bizi yavaşlatıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Aha, kömür çıktı arkadaşlar. Kömür çıktıysa kesinlikle burada bir yerde elmas var. <laughs> Böyle bir şey yok tabii arkadaşlar. Deniyoruz. Hadi oğlum, bir elmas çıksa sıfır yazanları bir yanıltmış oluruz. Hadi hadi. Hadi çıkarsın. Hadi oğlum, yapabilirsin bunu. Bir sürü de meşalemiz var arkadaşlar. Oo, altına geçtik arkadaşlar. Şu an bulduğumuz en değerli şey altın oldu. Demir de daha demin altın oldu. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, buluruz arkadaşlar ya. Zor bir şey değil. Hadi. Elmas çıkacak lan. Dümdüz kazıyoruz arkadaşlar. Bakayım arkaya doğru. Oha, arkası bayağı uzadı. Hadi Allah, nereye kırdım lan ben? Heh. Kır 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 kır, devam et devam et devam et. Hala demir çıkıyor arkadaşlar. İste, istesek bu kadar demir bulamayız ya. Aha, en değerli kızıl çıktı arkadaşlar. Kızıl. Kızıl çıktıysa buralarda elmas vardır lan. Hadi lan. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar e, elması alabilmemiz için yapmam sadece şuradaki elmasları alamıyoruz. Sağ ve solda ki elmasları alamayız. Direkt önümüzde e, çıkması lazım. Yukarıdan da almayalım hadi. Sadece kırdığımız yerden çıkması lazım arkadaşlar. Yani yerde çıkarsa alamayız. Sağda çıkarsa alamayız. Solda çıkarsa alamayız. Üstte çıkarsa alamayız. Sadece bu kırdığımız bloklar. Şu iki bloktan birinde çıkması lazım. İşimizi daha da zor yani. Bakalım ne olacak. Sağa sola gitsek belki bulurduk da şu an dümdüz gittiğimiz için belki bulamayacağız hiç. Bakalım on on dakika boyunca arkadaşlar kazıyoruz. Hala bir şey çıkmadı. Sıfır diyenler hala şu an kahkaha atıyor, gülüyor. Bakalım ne olacak. Kır oğlum, kır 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 kır. Ne oldu ne oldu hadi. Envanterime bakmak bile istemiyorum arkadaşlar. Şu an envanterim sadece meşale ve dem- demirle dolu. Hadi bakalım hadi. Ulan sürekli demir çıkıyor. Bak keşke şuradan elmas çıksa demirlerin. Hadi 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 hadi. Hadi hop şöyle kır abi kır abi kır abi. Üf, kırdım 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 hadi. Çıkacak bu sefer. Çıkmadı, yine çıkmadı. Devam et oğlum. Hadi oğlum hadi oğlum. Ya her türlü çıkacak bir yerden hadi arkadaşlar. yüz, yüz diyenler şu an yanıldı arkadaşlar. Bu arada rakamları yazan arkadaşlarımız elli altmış diyenler yanıldı. Çünkü çok şanssız bir madenci bu. Hadi bakalım hop hop kır abi kır abi. Çıksın artık bir yerden ya. Hadi oğlum çıkacak çıkacak. Allah, lav geldi arkadaşlar. Lav geldiyse yolumuzu değiştirme hakkımız geldi arkadaşlar. Şöyle dönüyoruz. Yolumuzu değiştirme hakkı geldi. Bir yandan iyi bir yandan kötü arkadaşlar. Belki ileride e, şey vardı, elmas vardı. Allah, yanları niye kazıyorum ben? Daldım gidiyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım bir tane ya. Arkadaşlar elmas hiç çıkmıyor yani, sıfır şu an. Sıfırda sıfır. Ya video boyunca sıfır gidersek arkadaşlar bu olmaz. <laughs> Video boyunca sıfır olmaz. Hadi lan çıksın artık. Çıksın çıksın. Hadi. Hadi artık. Hadi çık. Bir tane çıkacak arkadaşlar, inanıyorum. Bir tane çıkarsa devamı gelir. Hadi. beş diyenler falan belki bilebilir. Eğer bir tane bile çıkarsa eğer. Hala çıkmadı.
Hadi lan hadi hadi hadi. Çık, çıkacak arkadaşlar, inanıyorum. Lan bari lav mav çıksaydı arkadaşlar ya. Demir çıkıyor bakın, kazdı, kırdığımız yerden bir elmas çıksa bam, zenginiz artık. Lan elmas zannettim var ya bir an. Kazmanın ucunu. Hadi bir türlü çıkmadı. Şu alttaki taşlar bizi çok görüyor arkadaşlar. Aha kızıl taş. Kızıl taş varsa ne vardır arkadaşlar? Elmas vardır. Ama bakıyoruz hiçbir şey yokmuş. Devam edelim. Arkadaşlar bu arada maden yapan arkadaşlarımıza söyleyelim. Demek ki düz kazmak bir işe yaramıyormuş. Buradan da aha hadi oğlum. Hiçbir şey de çıkmıyormuş. Onu anladık arkadaşlar. Hadi hadi. Bir tane elmas hadi arkadaşlar. Arkadaşlar siz de yardımcı olun ya. Bir tane elmas çıkartacağız alt üstü. Elmasçı ekip mi tutalım illa? Hadi lan. Hadi lan. Çık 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 koş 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 kır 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 kır. Hadi çıkacak. Dünyanın en başarısız madencisi mi? Yoksa dırırın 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 dırırın. Arkadaşlar bildiğiniz kendimize büyük bir tünel yaptık ama hala madende başarılı değiliz. Bakalım ne olacak. <clears throat> Devam et oğlum. Hadi elmas. Çıkmıyor abi, yok. Çıkmayacak arkadaşlar. Bu video böyle bitecek arkadaşlar. <laughs> Oha kızıltaş çıkmış. Ya kızıltaşın etrafında kesin vardı arkadaşlar. Kazmak yasak olduğu için sadece düz kazabiliyoruz. Dur bakalım ne olacak. Aha kırdık. Karanlığa gideceğim lan. Dümdüz karanlığa gideceğim lan. Hadi lan. Hadi lan dümdüz karanlığa gidiyorum arkadaşlar. Hadi lan. Hadi lan. Elmasın parıltısını görürüz lan belki. Arkadaşlar dümdüz karanlığa girdik. Siz de ekran parlaklığını açın arkadaşlar. Gidiyoruz, karanlık gidiyoruz lan. Lan elması kaçırmazsak iyidir lan. Hadi lan. Dümdüz karanlık gidiyoruz lan arkadaşlar. Hadi lan. Şöyle koyalım arkadaşlar. Neyse korktum. Elmas var mı? Yok. Hadi. Hadi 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 hadi. Çık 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 çık. Bu sefer çıkacak arkadaşlar. Bak kırdım. Çıktı. Çıktı. Çıkmadı. Çıkmadı. Çıkmıyor arkadaşlar. Hop kır koy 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 koy. Şu üstten kırıyorum ki üstten kırınca zaten alttaki taşlardan gözüküyor ama hala çıkmıyor. Zaten bu taşın altındaki bizim için önemsiz arkadaşlar, sayılmıyor. Hadi yok arkadaşlar, sıfır. Yani on dakika boyunca elmas kazsaydınız. Elmas, aha lav çıktı. Hemen slow denelim arkadaşlar. Belki buradan bir çıkar. Şu an on dakika boyunca böyle kazsaydınız arkadaşlar sıfır kazanmıştınız. O yüzden sağa sola da kazmak daha önemli. Diyor ki bazı arkadaşlarımız düz kazmak daha avantajlı değilmiş arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş oluyorsunuz şu an benim sayemde. Bakın. Hop koydum buraya, devam et, devam et, devam et. Full kızıltaş arkadaşlar. El, etrafı var ya, sağda solda şey var arkadaşlar. Kesinlikle elmaslar var. Ama biz şu an tabi ayıkamıyoruz. Göremiyoruz.
Göremedik ve hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Vitreous hiçbir şey bulamadı arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar sıfır. Sıfır. Gel abi. Aha elmas. Ama bunları alamıyoruz arkadaşlar. Görüyor musunuz? üç tane. Ulan elması alamıyoruz. Lav çıktı önümüze. O yüzden şuradan dönüyoruz arkadaşlar. Tam önümüze çıkması lazımdı. Oha ya. Kaç tane arkadaşlar baksanıza. Uuu bir sürü hem de ya. Ulan var ya bir sürü çıkmış arkadaşlar. Hemen hemen kır ya. Ulan bir tane bulamadık arkadaşlar. Sıfırız ya. Onları almak yasak arkadaşlar var ya. Ulan kendi kendimizi bitirdik ya. Devam et, devam et, devam et, devam et. Lan bir tane lan, hadi lan. Süremiz azalıyor. Hadi. Hadi. Hadi abicim, hadi abicim, hadi. Ya bir tane be, bir tane be, bir tane be. Hadi arkadaşlar. Sıfır ya. Vallahi sıfır arkadaşlar. Yani gerçekten bir tane bile çıkmadı. Yani çıktı da onları almak yasak olduğu için sıfır sayılıyor arkadaşlar. Dümdüz kazmanın zararı arkadaşlar. İşte görüyor musunuz? Dümdüz. Sadece e, şey lavlar çıktığımızda önümüze onların önüne taş koymaktansa sağa sola kayma olduğu için seçenek sunduk kendimize. Ona rağmen yine bir tane bile çıkmadı önümüze direkt. Bu da böyle bir şanssız bir oyun işte arkadaşlar. Görüyor musunuz? Sıfırız. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Sıfır arkadaşlar, yok. Eğer arkadaşlar peki Game Mode üçte olsaydık bakalım şöyle bir gidelim arkadaşlar. Mesela şurada çıkmıştı arkadaşlar. Başka nerede vardır sizce? Şöyle şuraya gelelim. Allah kaybolduk lan. Map'te kaybolduk. Ha. Yok arkadaşlar bakın koskoca map'i ne yaptık ya. Dümdüz tüneller açtık. Bak şuraya gelmişim. Şöyle dönüyorum falan. Oha her yer meşale olmuş. <laughs> Tünel olmuş arkadaşlar, görüyor musunuz? Bak böyle kazmışım arkadaşlar. Bayağı da bir kazmışım. Ama yok yani, yok, sıfır. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Bu on dakika boyunca kazmamızın serüveni de bitmiş oldu arkadaşlar. Şöyle bir yukarıya bir çıkayım. Allah, game mode bir yapayım arkadaşlar. Bir kendimi göreyim ya. Arkadaşlar eğer on dakika boyunca kazsaydınız <laughs> hiçbir şey olmuyordu. Yani gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Sadece üç tane dört tane elmas çıktı. Onları da almak yasak oldu. Yani sıfır yazan arkadaşlar varsa eğer sıfır bildiler arkadaşlar. Nasıl bildiniz? Sıfır yazarak bunun bu kadar beceriksiz olduğumu nasıl bildiniz arkadaşlar diyorum. Ve kaçıyorum arkadaşlar. Yarın Yüzük Craft'ın ilk bölümü gelecek. Kendinize iyi bakın. Vitreous kaçmak üzere.